Evet, merhaba. Şimdi sıcak suyumuzu aldık. Doğru cins kamışımızı seçtik. Şimdi bu kamışı önce yumuşatıyoruz kaynar suda. Evet, kamış böyle etli ve suya sokunca yumuşadı. Kamışın böyle esnemesi çok önemli. Fakat e, çok fazla da yumuşak olmayacak. Çok fazla lastik gibi olmayacak. Yani parmaklarınızı biraz zorlayacak açmak için bastırdığınızda. Evet. Ve şimdi bunun içinde zar var. Bu zarı almamız gerekiyor. Bu zarı almazsak hem kamış iyi ötmeyecek hem de çalarken o zar kendiliğinden kalkıp borunun ağzını tıkayabilir. Bunu da böyle bir aparatla alabilirsiniz. Ağzı böyle e, kamışı tırtıklayacak şekilde. Evet, böyle zarları böyle çekip alıyoruz. Evet, şimdi kamışı boyuna göre kestik.
Şimdi bu kamışın kabuğu üzerinde. Şimdi bunun alt kısmından biraz alacağız. Eğer biraz daha sert olsaydı tamamen soymamız gerekecekti. Ama bu yumuşak bir kamış olduğu için soymaya gerek yok. Sadece ip bağlayacağımız kısmı biraz kazıyacağız, o kadar. Şimdi bunu bu kalıba bağlıyoruz önce. Evet. Bu kalıba bağladıktan sonra bunu bir süre kurutmaya bırakıyoruz. Tamamen kurumasına gerek yok. Çünkü tekrar tamamen kurutursanız tekrar ıslanması gerekecek. Diğer kalıba kıskacı almak için. Bunu şimdi böyle bırakacağız. Biraz kurusun. Şimdi ben biraz çabuk yapacağım. Bunu kurumuş sayalım. Biraz benim elim alışkın olduğu için çabucak alacağım bunu kalıba. Şöyle bir çöp şiş. Çöp şişlerin üzerinde kalıbı alıyoruz. Bu şekilde çöp şişe sarıyoruz. Burada önemli olan şey, sardığınız zaman şuralardaki damarlar hep aynı seviyede olması lazım. Bir tarafta bir çukurluk kalırsa o kamış olmaz. İş görmez o kamış.
Çalacağınız zaman oradan çöker kamış. O zaman işinizi görmeyecektir. Evet. Şimdi bu şekilde kalıbı aldık. Şimdi bu şekilde bastırıyorum. Şimdi benim elime sert geliyor biraz. Sert geldiği için bunu şu köşeden ve şu köşeden biraz yumuşatacağım. Kazıyacağım yani. Evet. Şimdi tam istediğim kıvama geldi. Ve bu kıskacımıza böyle yerleştiriyoruz bunu. Bundan sonra kurumaya bırakıyoruz. Daha sonra kuruduktan sonra, kurudu diyelim. Bu hale gelecek bu kamış. Bu hale gelecek. Bundan sonra kamışı ütülememiz gerekiyor. Şuraları yatsın, daha düzgün olsun diye. Güzel kalıplaşsın diye. Bunu da e, tüpte ben böyle bir şey kullanıyorum. Bıçak kullanıyorum. Bu bıçağı ısıtıyorum. Çok yakmadan tabi. Böyle önce ön taraftan başlayarak, önden başlayarak dibe doğru ütülüyoruz. Tüpte ısıtarak ütülüyoruz. Ondan sonra bu kamış boruya bağlanmaya hazır bir hale geliyor. Şimdi şöyle yapalım. Kamışı ütüledik. Kamış kalıp haline geldi ve çıkardık. Şimdi boruya bağlayacağız bunu. Şöyle denk getiriyoruz. Tam kamışın boğumunun bittiği yerle borunun ucu aynı yere gelecek. Bunu tabii kamışın yumuşaklığına, sertliğine göre, işte kamış kapanıyorsa boruyu biraz daha içeri sokacaksınız. Kamışın ağzı çok açılıyorsa, çok sertse boruyu biraz daha geri çekeceksiniz. Bu şekilde sarıyoruz iple. Sardım, kamışı ıslattım.
Bunu da kamışın sertliğine, yumuşaklığına göre üzerinden jiletle biraz kısaltabilirsiniz. Biraz uzun bırakabilirsiniz. E, aynı zamanda akort için de e, kamışı kestikçe tizleşir. Uzun bıraktıkça pes kalır kamış. Ona göre ayarlayabilirsiniz.